Yerleri göstermek için geliyor. Evet. Bireyselleşmede Jung'un asıl hedefi neydi? Biraz da onun üzerinde duralım. Bireyselleşmede Jung'un asıl hedefi neydi? İyi olmak değil, bütün olmak. Bireyselleşme karanlığı yok etmek değil aslında. Karanlıkla yaşamayı öğrenmek. Bireyselleşmek, karanlığı yok etmek değil, karanlıkta yaşamayı öğrenmek. Ruhsal yolculuklar çok önemli burada. Terapiler çok önemli. Farkındalık çalışmaları çok önemli. Şifa çalışmaları çok önemli. Tüm bu süreçte